Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Veysel Hayta, bin dokuz yüz elli dokuz Sivas doğumluyum. Üç çocuk babasıyım, minibüsçülük yapıyorum. Asfalt işi yapıyorum, bu kadar.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Sigara içiyordum, sigarayı bıraktım.
Ne kadar süre sigara içtiniz?
bin dokuz yüz yetmiş dörtten bin dokuz yüz, şey, iki bin on ikiye kadar kırk sene tahmini sigara içtim.
Peki sigaraya bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Vallahi yorgunluk hissediyordum. İşte yemeklerde biraz sorun oluyordu. Mide rahatsızlığı başladı son zamanlarda. Başka da şikayetler çok ama hangi birini sayacağım <laughs> ya Allah.
Günde ne kadar sigara içiyordunuz?
Hmm, İki paket, iki buçuk, bazen bir. Belli olmuyordu yani işin durumuna göre, işin strese göre sigara içiyordum.
Peki daha önce sigarayı bırakmayı denediniz mi?
Vallahi bir sefer denedim, bir üç ay içmedim, üç ay sonra geriye başladım.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Vallahi üç gün, dört günde bıraktım yani, üç dört gün kullandım o kadar, ondan sonra daha kullanmadım.
üç dört gündür hangi üründen kullandınız?
Niktur. Niktur kullandım, bıraktım. Şu anda da memnunum yani hayatımdan. İnşallah Cenab-ı Allah herkese nasip etsin bırakmayı. Çünkü çok nalet bir şey.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Allah Cenab-ı Allah uzun ömür versin diyorum. Vatana millete hayırlı bir insan. Annesine babasına çok dua ediyorum. Gerçekten de bunu samimi olarak söylüyorum. İçtenlikle söylüyorum. Allah buna şahit. Annesi babası böyle bir evlat yetiştirmiş. Abdestli, namazı dürüst, vatanını, milletini seven. Herkese nasip etsin Cenab-ı Allah böyle bir evlat yani.